Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir ev yapacağız. Nether evi veya Herobrine evi diyebiliriz. Gördüğünüz 13x13'lük kareden bir ev yapacağız. Elimize taşımızı alıyoruz ve burayı tamamen dolduracağız. Başlıyorum. Şimdi karemizin köşelerine geleceğiz ve siyah beton alacağız. Bir boşluk bırakarak buraya 4 tane siyah beton koyuyorum. Tam bir boşluk bırakıyorum hepsinden. Aynı şekilde 4 köşeye de yapacağız. Başlıyorum. Betonlarımı 7 blok yükseltiyorum. Hepsini.
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no
Neresi ön taraf olsun istiyorsanız şimdi o tarafa gideceğiz. Şunlar eşit olmamış. Şunları kıralım. Ben burası ön taraf olsun istiyorum. Buraya geliyorum ve elime kızıl tahta alıyorum. Bir boşluk bırakıp buradan 3 blok yükseltiyorum. Bir boşluk bırakıp tekrar 3 blok. Buradan bir boşluk bırakıp 3 blok yükseltip burayı birleştiriyorum. Buradan da 3 blok yükseltiyorum ve üstten bunu şimdi buradaki betonlarımı birleştireceğim. Burası bizim girişimiz olacak. Bu şekilde şimdi yan taraflara geçeceğim. Buradan bloklarımı koyuyorum ve 4 blok yükseltiyorum. Alt bloğu da sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Üstten birleştiriyorum. İçten de 2 blok koyalım bu şekilde. Bu şekilde bir şekil elde ediyoruz. Şimdi diğer taraflara da aynı işlemi uyguluyorum. Üst tarafı kapatıyorum.
Nether taşlarımı aldım. Tam kenarlardan çevreliyorum hepsini. Bu şekilde gözüküyor. Sonra üstüne yakacağız. Şimdi ses olmasın diye yakmıyorum. İç tarafa geçebiliriz. Şimdi camlarımızı koymakla başlayalım. Kırmızı boyalı cam ve kızıl kapı aldım. Kapımı yerleştiriyorum. Şimdi camlarımı boşluklara dolduracağım.
With the monsters, they brought me alive, but got no alibi.
İçeriye geçebiliriz. Şimdi alt tarafı yapacağım. Bir blok bırakıp, bir taş bloğu bırakıp burayı kırmaya başlıyorum. Bu iç kısmı oyacağız. Aşağıya doğru 8 blok kıracağım. Şimdi burayı tamamen 8 blok kırıyorum. Burayı hızlandıracağım.
Smoking gun,
Oyma işlemini bitirdim. Şimdi kırmızı boyalı camlarımı buraya dolduracağım.
will come, we're out up till dawn. But how can I hide you without an alibi?
İçerideki taş blokları kırmızı nether tuğla ile değiştiriyorum.
I can't wait no longer. I'm
Buradaki camı kıracağım. Buradan aşağı inip çıkışlarımızı gerçekleştireceğiz. Şuraya bir fener ekleyelim.
playing around like nonsense.
Şimdi cilalı karataş tuğla aldım. Buradaki toprakları onunla değiştiriyorum. Sadece bir blok değiştireceğim. Bir blok daha değiştirelim. En alta iniyorum. Cilalı karataş tuğlalarımı kenarlara koyacağım. Buralara koyuyorum. Burayı lavla dolduruyorum.
Bir üst bloğu da cilalı karataş tuğla koyacağım. Kenarlara. Şimdi lavın üstünü kırmızı boyalı camla dolduruyorum. Bir blok daha karataş tuğla koyuyorum. Arasını kırmızı nether tuğla ile değiştireceğim. Eşit olması için bir üst bloğu da değiştireyim. Burası bu şekildeydi. Şimdi iç tasarımlara geçeceğim. Çalışma masalarımı buraya yerleştiriyorum. Buraya iki tane, buraya iki tane. Arasına maden fırını koyuyorum. Sonra buradaki boşluğa askılıklarımı koyacağım. Üstüne netherite kask ve zırhlarımı ekliyorum. Onun yanına sandıklarımı koyuyorum. Buradaki sandıklarımı kırıp bir yana koyacağım. Sandıklarımı koyuyorum. Bu şekilde buraya ışıklandırmamı koyacağım. End çubuğumu alıyorum. Dik bir şekilde koyacağım. Aynı şekilde buraya. Sandığımı şuraya. Yanına varil koyacağım. İki tane bu şekilde duracak burada. Siyah yatağımı buraya koyuyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi alt kısma geçebiliriz. Fırınlarımı koyuyorum. 3 tane şöyle. Üstüne de 3 tane koyacağım. Şimdi kitaplığımı koyayım. Buraya kadar çekip üstten getiriyoruz. 3 blok koyacağım ki tam ortasına büyü masamı koyabileyim. Bu şekilde gözüküyor. Varillerimi koyuyorum. Buraya 3 tane. Bu şekilde birleşik koydum. Zincirlerimizi koyalım. Buradan getiriyorum. 2 tane koyup altına fener ekliyorum. Veya bir tane koyup fener ekleyelim. Bu şekilde.
Şimdi tam ortalarda zincir ekleyeceğim ama bu sefer iki tane koyacağım. Buraya kafaları ekliyorum. Bu şekilde gözüküyor. Buraya bir masa yapacağım. Merdivenlerimi böyle koyuyorum. İki blok bırakıp tekrar koyacağım. Arasına kızıl basamak koyacağım. Tabela alıyorum ve merdivenlerimin yanlarına koyuyorum. Aynı şekilde buraya. Alt taraf bu şekildeydi. Şimdi sarmaşığımızı koyalım. Buradan en üst kata çıkacağız. Buradan bloğumuzu kırıyoruz. Buraya gelip siyah betonumuzu tam üstüne gelecek şekilde koyacağız. Ama bir blok yukarıdan yapalım ki çıkabilelim. Buradan sarmaşığımızı uzatıyoruz. Bu şekilde bir merdiven oluşturduk. Şimdi yukarıya çıkalım. Bunları bir kule şekline getireceğim. Yanlarına koyuyorum. Alttan koyacağım. Bir blok inerek yapacağız. Bu şekilde bir kule oluşturdum. Böyle şimdi diğerlerine de aynı şekilde yapacağım. Bu kısım böyle olacak çıkış yerimiz olduğu için. Şimdi demir parmaklık alıyorum. İlk önce demir parmaklıklarımızı ekleyelim.
If you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try,
Zırh askılıklarını koyuyorum. Tam köşelere, bakacağı yöne doğru. Üstlerine Wither iskeleti kafası koyuyorum.
Şimdi netherite zırhlarla dolduracağım. Nether taşlarımızı yakalım. Ön tarafa geçelim. Buraya askılıklarımızı koyalım. Tam camların önüne. İkisi farklı tarafa baksın. Bu sefer iskelet kafası kullandım. Bunlar gardiyan gibi gözüküyor.
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
Evet arkadaşlar, son bir flama ekleyeceğim. Dokuma tezgahımı koyuyorum. Siyah flamamı koyuyorum. Beyaz boyamı koyuyorum. Ve flama desenimi koydum. Bu sayede kuru kafa desenli bir flama elde ediyoruz. Bunları yerleştirelim. Buralara koyacağım. Buralara koyuyorum. Diğer kenarları da koyalım. Bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, evimiz bu şekildeydi. Şimdi ben etrafı biraz daha gerçekçi olması için güzelleştireceğim. İçeriye biraz daha saksı ekleyelim. Buraya kızıl mantar ekliyorum. Karşıya da kızıl kökler ekleyeceğim. Dış kısmı kızıl nesilyum ile değiştireceğim.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Siz istediğiniz gibi değişiklikler yapabilirsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, daha fazlasını istiyorsanız kanala abone olmayı ve aklınıza takılan her şeyi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.